Bir şey diyeyim mi? Havayı yediğinizi düşünün. Selam, kolay gelsin. Kebap.
Şen çay.
Bir.
üç milyon
Şuraya yazarım size. İran-Irak Savaşı'nda şehit düşenler. Günaydın konforsuzlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Çok güzel uyuduk. Gece bir tık soğuk oldu. Polarları aldık direkt çantadan. Bu <laughs> Muhammed abi dükkanı açmaya gitmemiş herhalde ya da oğullarını açtırdı bilmiyorum. Şimdi bizi davet etti eve, hadi gelin kahvaltı yapalım dedi. Ee, bir de Türk kanalı açacağım size falan dedi, merak ediyorum. Şimdi onun yanına gidelim. Oradan da dün gece çektiğim yerler vardı. Belki gözükmüyordur videolarda. Oraları yeniden çekeceğim sizin için. Hadi gidelim. Dediğim gibi gece çekmiştim ama gözükmüyordu. Kaldığımız yerleri şimdi yeniden sizin için çekiyorum. Burası bizim ev. Evin giriş kapısı. Şöyle buradan bir nehir tarzı bir şey akıyor burada. Ünlü Muhammed abi. Şurada hemen kafemiz var, bir nargile kafe. Burada bütün akşam Türkçe şarkılar çaldı. Dün gece yürüyüş yaptığımız yola da buradan çıktık.
Buradan mı?
Şöyle yürüdük. Tabii tabii buradan geldik ya dün. Bu şekilde. Herkes bize selam veriyor. <laughs> Muhammed abi buranın şeyi, feymi, ünlü.
Muhtarı.
Tabii tabii muhtarı büyük ihtimal. Şunu kombin yaptım gençler, nasıl olmuş? <laughs> Şöyle biraz sizi doğa yürüyüşüyle baş başa bırakayım. Doğa yürüyüşü dediysem de şey ya, hani şehre gidiş. <laughs> Hani öyle bir yürüyüşe çıkmadık şu an. Adamın dükkanına gidiyoruz.
Her yer su, çok güzel değil mi ya?
Şimdi insanlar geçiyor. İnsanların direkt yüzüne tutamayacağım. Burada bir arkadaşımız bileklik satıyor. Merhaba. Where are you from? İran.
İran, İran.
İran. Ha.
Yeah.
Bakın burası işte İran'ın görebileceğiniz hani en İran olan yerleri. Neden? Çünkü ara mahalleleri. Çünkü ee, hani şeyleri direkt şehir merkezi değil. Gayet kendi insanların yaşadığı kişiler yani.
Ben böyle karanlıkta çok fark etmedim ama güzel.
Selam.
Burada mini kafe falan.
Evet gayet şey hani hippie bir kafe.
Hmm.
Şöyle.
Baksana sokaklara falan. Kafenin bahçesi. Şöyle bir
Yo istemiyorum. Video çekeceğim. Sağ ol.
نمیخوان. نه میخوان میگه نه. تو ارمنستان با عموی اینا یه دو بار آشنا شد، عموی او حالا اینا رو فرستاده، اینا هم خواهد زدن. آقا
Bir anda koştuk. Minibüse bindirdi bizi. Muhammed abi nereye gidiyoruz? İran selam. İran sel almaya. Ha yaxşı tamam. İran sel burada mısın? Tamam. <laughs> Benim bildiğim kadarıyla mesela otobüslerde kadınlar önden erkekler arkadan biniyor falan. Ama bu küçük bir şey. Burada kapatayım mı? Ha camı aç. Ama bu minibüs küçük. Büyük ihtimal sadece erkekler binebiliyor çünkü içeride kadın yok. Özür dileyerek bir yanlışı düzeltmek istiyorum. Kadınlar da biniyor arkadaşlar. Kadınlar da biniyor. Şey yok, ayrım yok. Onu düzeltelim. Hadi gelin siz de şu meşhur pazarı gezelim. Bir tane Muhammed abinin arkadaşının dükkanına bıraktım eşyalarımı. Rahat rahat gezelim diye. Burada maske takmak zorundayım. Bağıra bağıra konuşacağım. Maske zorunluluğu varmış. Şöyle gezelim biraz sizde. Yolda maske satanları görüyorsun. İnsanların direkt yüzlerine tutamıyorum kamerayı. Kendim konuşarak geziyorum. Rahatsız olabilirler haliyle. İnsanlar da bayağı böyle bakıyor. Haklı olarak. Şöyle dükkanlar var. Bizim kapalı çarşı gibi. İsmini unuttum. İsmini yazarım şimdi buraya. Söylemişlerdi bana. Teris Bazar mıydı neydi? Ama doğru değil. Ben size yine yazacağım ismini. Burada böyle şeyler var. Baharatçılar var. Bizim baharatçılar gibi Antep fıstığı var. Sorayım ben bunun fiyatını. Bunun kıymeti nedir? Bir kilo kıymet.
دویست
Bir kilosunun fiyatını sordum. Bakalım Türkiye ile aynı mı?
جونم.
Gecə bunu میگه.
یه دویست گرم یه دویست و پنجاه گرم.
Nə mənə danışırsan?
Ha?
آقا اصلا میگه قیمت.
Ne anlıyorsun?
Kıymeti nedir?
Bu yirmi üç bin beş yüz. yirmi üç bin.
yirmi üç bin beş yüz.
Ha, yirmi üç bin.
Değil mi?
Ha, tümən.
Aa, tamam. Sağ ol. Ben Türkiye'den geldim, İstanbul.
Ha, mən də Türkiyəm.
Ha. Türk sen.
Ha, sağ ol.
Nereli sen?
Mən yaxşıyam, sağ ol.
Yaxşı sen.
Sən yaxşısan?
Ben yaxşıyım. Sağ ol.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Çox sevindim. Allah səndən də razı olsun.
Sağ ol ben de. Sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Allah kazanç versin.
Gülə gülə, gülə gülə.
Güle güle. Kendine iyi bak.
Sağ ol.
Arkadaşlar gerçekten Türk olduğunuzu duydukları zaman yüzleri gülüyor. Ya insanların direkt yüzleri gülüyor ya. Şöyle geziyorum.
Bir şeylerin tadına baksam, korona var, maskeyi çıkarınca insanlar bir tedirgin oluyor, haklılar. Çünkü burada delta varyantı bayağı yükselmiş. Sizin için elektronik fiyatı sorayım. Bunun kıymeti nedir?
یک میلیون و صد.
Şöyle yazalım mı şuraya?
bir milyon yüz min tümən.
bir milyon yüz bin tümen kıymeti bunlar.
Bəli.
bir milyon yüz bin.
Bəli, bəli. bir milyon da vardı onlar.
پونصد و پنجاه تا.
Kaç?
beş yüz əlli tümən. Onlar da otuzlu beş yüz əlli min.
beş. Ha, beş yüz elli tümen. Ha.
Ha.
Anladım. Sağ ol. Teşekkür. Sağ ol.
Sağ olasın.
Hodafe.
Divarda
Türk fiyatıyla karşılaştırmasını yazmışımdır ben alta o söylerken. bir dolar yirmi beş bin tümen. sekiz T L yirmi beş bin tümen arkadaşlar. Ona göre hesaplayın. Şimdi sizi bir yere sokacağım. Tabi bulabilirsem. Göbek taşı gibi bir şey var. Çok ilginç bir yer göstereceğim şimdi size. Çok ilginç bir yer. Çok çok ilginç.
الان کباب koysan oraya. Bak yemeydin onu, fakat یک کباب.
Burada galiba onların şehitleri var. Tahmin ediyorum ki İran-Irak Savaşı'nda şehit düşenler. Şöyle. Onların üzerinde kalanlar. Bakın. Bakın. Burada yardım toplanıyor. Bu büyük ihtimalle Hazreti Ali. Yani benim anladığım kadarıyla. Belki değildir, bilmiyorum. Hadi gelin girelim şöyle bir fiyatlarını, kıymetlerini soralım. Salam. Kıymeti nedir bunun?
تومن.
iki yüz seksen bin tümen bir kilosu arkadaşlar. Böyle şekerler var, şeyler var. Bunları tadabilir miyiz birer tane?
جام.
Tadımlık böyle birer tane.
تست.
Tadına test. Şunu bir test edeceğim. Bizim oradaki fıstığa benziyor. Bizim tuz şeyi, turuncu fıstık var ya, aynısı. Aynısı. Buna bakayım. Bu daha garip. Hmm. Şunun tadına bakalım. Bunlar zaten fıstık. Size böyle garip şeylerin tadına bakmak istiyorum. Bak, bizim Antep fıstığının galiba soslu hali. Oha. Bir şey diyeyim mi? Aşırı garip bir tadı var. Acayip garip bir tadı var. Sağ ol. Tamam. Kolay gelsin. Hodafes. Kurban ol, kurban ol. Sağ ol. Aa bak burada kebap yapıyorlar. <laughs> Kebaptır. Kebap.
Kebap derece kebap.
Derici kebap.
Derece kebap, Türkiye kebabı.
Türkiye, ben Türk'üm.
Yaşa sen kişi, ben nökerim.
Sağ ol, sağ ol.
Arkadaşım oy.
Arkadaşsın.
Aralsan.
İstanbul.
İstanbul, nökerim.
İstanbulluya. Sağ ol. Sen?
Yaşasın İstanbul.
Yaşasın İstanbul, yaşasın İran.
Kurban, İran, Afganistan.
Kurban. Sağ ol. Afganistan.
Nöker.
Ha.
Kurbanım.
Sizden çok bizde var. Türkiye'de çok Afgan var.
Bilirim.
Ha.
Yo, ben Afgan değilim.
Sen?
Ben Türk'üm, Azerbaycan.
Azerbaycanlısın.
Ben.
Aa, güzel, yakşıydı.
Nökerim.
Sağ ol. Merhaba.
Welcome Iran.
Thank you, thank you.
Gaza girmiyorsun.
Yo, ben bakıyorum. Ben video çekiyorum.
Yaşa.
Ha, sana kart vereyim ben. My sosyal medya.
Ne istemiyorsun?
Ha, ben yemiyorum, sağ ol. Para yok bende. Pul ne derim?
Tamam yeter.
<laughs> Sağ ol, thank you. Görüşürüz. Sağ ol. Arkadaşlar böyle muhabbetler var ya, çok güzel. Aa, bak burada ne varmış. Bak. Burada garip garip şeyler var. Bunun tadı nasıl acaba ya? Şuradan kaşık alayım, ben de bir tadlarına bakayım ya. Şöyle bir şey var burada.
شیرینه، آره.
Selam. Tahin. Tahinli bir şey var. Abi de çok sert bakıyor, tırstım. Tahinli bir şey var. Burada turşular var. Abi oraya ekliyor. Arkadaşlar içecek almaya geldik. This is yes, testing please. Şu içinde örümcek var.
Ya.
<laughs> Sugar.
Sugar.
Sugar, yeah.
Yeah. Bakayım.
Very sugar. Buyur abi.
Fotogram ice cream gir.
O ne ya?
Tut ha.
No. <laughs>
Ice cream.
Ice cream.
Foto.
Photo.
Evet.
Okay, I can video, video.
Video, video.
Yes, I am YouTuber, yes. Bu nedir abi?
Dessert.
Ama ice cream mi?
Evet. فالوده.
Arkadaşlar böyle bir ice cream var diyor. Hello Türkiye. Hello Türkiye.
Lo lo lo. Kalus. Test. Yevi.
Test, yes.
کجا افغان خانت آباد.
Bu ne? Bu ne? Bir şey diyeyim mi? Havayı yediğinizi düşünün. Bildiğin havayı yediğini düşün. Yani soğuk bir şey, ferahlıyorsun ama <laughs> hani yediğinin abi yani çok garip.
Tadı yok, tadı yok.
Sağ ol, teşekkür. Arkadaşlar yediğim şeyin yemin ederim tadı yoktu, bak anlatamam. Selam. Bu safran mıdır? Safran.
Yes, yes.
Ha.
Safran.
Türkçe biliyorsun.
Ya İmam Ali.
In English?
Hem English بگو آره.
Ha, how much money? One kilogram.
One kilogram eh, twenty million rial.
twenty million real. One kilogram. One gram or one kilogram?
Böyle şimdi.
One gram or one kilogram twenty million. One kilogram twenty million.
Eh, one, one kilogram twenty hundred thousand mil, twenty hundred million rial.
Kilogram. twenty million. twenty, ha, twenty hundred thousand. Ha, okay. Thank you. Tamam. Have a good day. Have a good day.
Burada da kebap yapan bir abi var. Selam, kolay gelsin. Kebaptır. Kebap. Selam. Çekerem kendi özüme. Kebaptır.
Bəli, kebapdır.
Ha, kıymeti nedir?
Kebapdır. Qiyməti əlli min.
elli bin.
əlli min.
Ha. İnek midir, koyun mudur bu?
Can?
İnek mi, koyun mu?
Bəli, koyun, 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 bəli, koyun.
Koyun ha. İ- İran'da hep koyun, kebap, koyun.
İranda koyun, koyun kebap, koyun, kuzu.
Ha. Koyun kuzu. Ha tamam.
Sağ ol.
Sağ ol, sen sağ ol. İyi günler. O da fes. Sizi şu halıcıya götüreyim. Halıcı abi varmış. Halıcı abinin yanına gideyim çünkü ben bayağı beklettim. beş dakikaya geleceğim dedim, on beş dakika oldu. Ama insan böyle yerlere girince çıkası gelmiyor arkadaşlar. Gerçekten. İnsanlar çok sıcak. Halk çok sıcak davranıyor. Herkes seninle konuşmak istiyor falan. Çok güzel yani. İnşallah doğru yolu bulurum. Türkiye'den geldim ben.
Ha, Türkiye'den.
İstanbul. İstanbul.
Çok hoş gelipsən.
Hoş bulmuşum. İran çok güzel.
Halın, halın, əhvalın.
Halim ehvalim yaxşıdır.
Elhamdülillah. Xuda şükür.
Elhamdülillah. Sağ ol.
Çok hoş gəlibsən, hoş gəlibsən.
Bunlar sağ ol. Çok teşekkür. Arkadaşlar Türk olduğumuzu duyunca bir yüzleri değişiyor. Bu İran halısı
Türkəməndir, Türkəmən, Qumbəd Türkəmən.
Türkemen. Aa.
Hə, fərşəyi Türkəməndir.
Arkadaşlar Türk olduğumuzu duyunca hemen yüzleri gülümsüyor insanların. Bu çok güzel bir ayrıcalık yani burada. Orta Doğu'nun birçok ülkesi için biz zaten bildiğiniz gibi Amerika'yız yani. Onların Amerika'sıyız. Şöyle size yakından çekeyim.
Bu çaydır.
Çaydır.
Ha, gəl.
Aa.
Avışan çayıdır, avışan.
Avişan çayı. On, on ne oluyor? Nedir yani?
Kəhli götü.
Kehlik otundan.
Hə.
Kehlik otundan Avişan çayı. Maskeyi çıkardım da sorun yok değil mi? Tamam. Ha, İngilizce yazıyor bu arada.
İstidir.
Sıcaktır.
Çox istidir.
Geçen videoda çay denemiştik ya. Aynı. Bunlar aynı çayı yapıyorlar. Çay çok yaşlıdır.
Canım muvaffaq olasın.
Abi namaz kılıyor. Şii namazını izlemek isterseniz diye sizin için çekiyorum. Sordum kendisine, izin verdi zaten.
Bizden daha farklı olduğu kesin. Daha fazla çekip rahatsız etmeyeceğim kendisini.